Çiğdem Toker, T24. Avantajlı bir satış hikayesi. Geçen hafta kamuyu aydınlatma platformunda yapılan duyurulardan biri fazlaca dikkati çekmedi ya da dikkat çekse bile gündem yer bulamadı. Ancak taraflar ve kamuoyu açısından önemliydi. Bilmeyen okurlar için kısa bir aydınlatma notu olsun. KAP, sermaye piyasası mevzuatı gereği kamuya açıklanması zorunlu olan bilgi ve bildirimlerin elektronik imzayla iletilip yayımlandığı platformun kısa adı. Borsada halka açık şirketlerle ilgili bildirimler demek belki daha açıklayıcı olabilir. Hisseleri BIST'te işlem gören şirketler bu platform aracılığıyla mevzuatın öngördüğü bilgileri geniş kitlelere hızlı bir biçimde ulaştırır. Gelelim geçen hafta 24 Nisan 2025 tarihinde KAP'ta duyurulan o bilgiye. Ortakları arasında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yeğeni Usame Erdoğan'ın da yer aldığı Bin Yatırımlar Holding bünyesinde enerji iştiraki Altay Yenilenebilir Enerji Üretim ve Depolama AŞ hakkındaydı bu bilgilendirme. Ulaşım, enerji, yazılım, finans alanında faaliyet gösteriyor. 507,5 milyonluk arsaya 5 milyon peşinat. Duyuruya göre Emlak Konut ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ ile Altay Yenilenebilir Enerji Üretim ve Depolama AŞ arasında Arnavutköy ilçesi sınırları içinde olan bir gayrimenkul için ön satış sözleşmesi imzalanmıştı. Yani Emlak Konut Altay Yenilenebilir Enerji'ye gayrimenkul satıyordu. Yatırım amaçlı olduğu ifade edilen bu gayrimenkulün toplam değeri KAP duyurusuna göre 507 milyon 483 bin 650 TL idi. 5 yılda ödeyecekler. Şirket bu ön satış için 507,5 milyon TL'nin 5 milyon TL'sini peşin ödedi. Kalan tutar 59 ay taksitle ödenecek. Yani 5 yıl boyunca 2030'a kadar her ay yaklaşık 8,5 milyon TL'lik taksitlerle. KAP duyurusuna göre arazinin teslim tarihi sözleşmeye göre imza tarihinden itibaren 48 ay. Tapu işlemleri de teslim tarihi itibarıyla tamamlanacak. Yani başka bir deyişle Emlak Konut ve Gayri Yatırım Ortaklığı Arnavutköy sınırlarındaki bu araziyi yönetiminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeğeninin yer aldığı holding iştirakine teslim edecek. Yine aynı KAP duyurusu uyarınca tapu işlemleri de teslim tarihi itibariyle tamamlanacak. Maksimum 2 yıl içinde tapusu devralınacak ve arazinin taksitleri 2030'a kadar ödenecek. Yatırım amaçlı olduğu vurgulanan bu gayrimenkulün yüz ölçümü konusunda KAP duyurusunda herhangi bir bilgi yer almıyor. Sürece ilişkin gelişmelerin KAP'ta duyurulacağı belirtiliyor.
Kamuya duyurulan bu verilerden anlaşılacağı kadarıyla hayli avantajlı bir satış öyküsü bu. Emlak Konut Gayri Yatırım Ortaklığı da halka açık bir şirket ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı TOKİ'nin iştiraki. Altay Yenilenebilir Enerji Üretim ve Depolama AŞ'nin bağlı olduğu Bin Yatırımlar Holding, ulaşım, enerji, yazılım, finans alanlarında faaliyet gösteriyor. Holding'in yönetim kurulu şu isimlerden oluşuyor. Usame Erdoğan, Yönetim Kurulu Başkanı, Hüseyin Ardan Küçük, Mustafa Saim Binpınar, Harj Polaja, Kadir Can Abdik, Emine Can Polat, Eyüp Şişman, Osman Dinçbaş. Bin Yatırımlar Holding'in yönetim kurulu üyelerinden Avukat Mustafa Saim Birpınar, daha önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda müsteşar ve bakan yardımcılığı görevlerinde bulunmuş olan Profesör Mehmet Emin Binpınar'ın oğlu. Holding'in markaları arasında Binbin, Taksim, Şarj yer alıyor.